Şevket abi! Şevket abi uyan uyan! Konuşan kediler başladı kalk! Yap. lan ne oluyoruz lan? Hani burası neresi? Neredeyim ben? Ekip kim? Rüya mı görüyorum? Lan oğlum ödümü patlattım ben! Ah <laughs> oh, sevgili terliğim benim! Canım terliğim! Sevgilim! Canım terliğim. Ay oğlum Tekir Mart Canım gelince kafayı yiyorsun sen! Gerçekten we, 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 anlamıyorum seni ya! Şu we, hale we, bak! We, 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 we. O ne lan? Selma bu bizim kedi var ya tam bir gerizekalı Bu ne oğlum sallanıp duruyor burada siyah siyah. Bu ne ya? Gel lan buraya. <laughs> au! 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 Çok acıdı lan bu benim kuyruğummuş. Oğlum Mestan ne miskin herifsin ya. Akşama kadar fil gibi uyuyorsun başka bir şey yapmıyorsun yani. Ya ne yapayım ya Allah Allah dinleniyoruz herhalde enerjimizi boşa sarf etmiyoruz. Hem sensin fil benim file benzer bir tarafım mı var? <laughs> Kanka burada çok garip bir şey var ya. Allah Allah uzaylıya benziyor. <laughs> Sahip nereye ya? Ekmek mi almaya gidiyorsun? <laughs> e ben de geleyim mi? Be. Duymadı beni. Görmedi herhalde. Allah Allah. Oy <laughs> ana oy! oy. Önce mi patlattın? Sahip açsana şu kapıyı. Tamam yemeyeceğim terliklerini söz veriyorum. E yüzünüze tırmalamayacağım. Şurayı açar mısın lütfen? Ya ne gülüp duruyorsun? Ha, ah, kafam geçti. Ha, kafam geçtiğine göre vücudumda geçen amma kilo almışız be. Oy. Ah. Baba. Hı? Baba. Efendim Rıfkı söyle. Geldik mi? Oğlum gelmedik dedim ya. Ne zaman geleceğiz? Oğlum var bir iki saat daha var Allah Allah. Neredeyiz biz şu anda? Lan oğlum İzmir'e doğru ne? gidiyoruz işte. Baba. Geldik mi? Yine ne var? Yine ne var? Gelmedik. Aa, birazcık bekle sabret. Şimdi geldik mi? Lan oğlum vallahi acaba atarım seni ha. E, ne, zaman geleceğiz? Oğlum var ya. Ha, eve ne zaman geleceğiz? Rıfk, ne kadar kaldı? Rıfkı, Ay, rıfkı susar kolay. mısın biraz? Rıfkı bir susar mısın? Tembel herif. Oy. Oy. Ne oluyor ya? Bu ayaklarındaki sahip? Valla değişik bir şey var ayağında ha. Lan çok korkunç ha. Bana doğru yaklaşıyor. Sahip kendine gel sahip ayağında bir şey var diyorum sana o ne ya o ayağındaki her neyse seni ele geçirmiş olmalı gel lan buraya şimdi sana Gününü gösteririm Gel buraya pis kedi yakalayacağım seni Lan çekil git Ay, Ne vuruyorsun ya ee, ne vuruyorsun anneme şimdi söyleyeceğim seni ya pis kedi ya ee, e, oynamıyorum ben şimdi seninle ya bir daha da oynamayacağım seninle git Allah Allah ya, Yemin ederim bu köpek manyak Bak, Eyvah geldi bak, gerzek bak, tavuk. Bak, bak, bak. Ya, siz bir şeyler yiyorsun orada ha. Bak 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 kediye bak sen bak bak. Tavuk bak. bir çekin kanka, misin orada. Kanka ne yiyorsun ya? Bir bakayım ben. Bir bakayım ne yiyorsun lezzetli bir şey mi yiyorsun? Tavuk çekil diyorum ha. Bak bak bak. Bak, bak, bak neler yiyor lan. Lan. Lan ne vuruyorsun be? Bırak ben de yiyeceğim. Ha. Hasta be. Karabaş gel oğlum acıktın mı sen? Ben bundan yırtarım ağzını gözüne. gözüne Defol lan ay. buradan ay. pis köpek. Sana kaç defa söyledim buralara gelme diye. Bilet torbası pislik seni. Bak hala hala geliyor ya. Ama Pamuk abi sen beni yanlış anladın yani. Lan başlatma şimdi Pamuk abinden ha. Hey kedi ne yapıyorsun orada? Aa sen de bir salaksız kaç Sana kaçınma söyledim beni gizli gizli takip etmedi ya. Tamam. Sana hiç terbiye vermediler mi? Sana anne baba gözlemedin mi? Kızları gizli gizli takip etmedi ya. Tamam, hiç yakışıyor mu tamam. musun? Senin gibi köpekler tamam. mu tamam. Çok ayıp valla. Şu yastığı şuraya bir koyamadım. Gitti. İki saatten uğraşıyorum. Lan. Hop. Ay. Ay sığmıyor bu yastık buraya ya. Niye sığmıyor? Valla annem gelince kılacak bana ortalığı dağıtmışsın diye ya. En iyisi şuradan ters koyayım. Ne yapsak ne yapsak dönsem şöyle bir döneyim. Evet şimdi olacak. Hazır. 1, 2, 3, <laughs> olmadı yine. Lan başlarım böyle işe ha. Anam. Oy kafam. Minnoş. Fizikleti temizledin mi yavrum? Temizliyorum temizliyorum. Az kaldı. Şu tekerlekleri de temizledin mi? Pırıl pırıl olacak. Vallahi yepyeni olacak. Ama çok çamura girmişsin. Temizle temizle bitmiyor. そアハハに